Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Hande Erçel'den. Bildiğimiz gibi bugün Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel bir arkadaşının düğününe katılmış ve düğünde şarkıcı olarak Murat Dalkılıç okumuş. Bildiğimiz gibi Murat Dalkılıç Hande Erçel'in eski sevgilisi ve bu düğünde Murat Dalkılıç ve Hande Erçel göz göze gelmiş ve bu zaman Murat Dalkılıç okumaya başlamış ve böyle söylemiş: Sevgilim gel bana eskisi gibi sarıl, eskisi gibi sarıl bana, tekrar tekrar söylemiş ve Hande Erçel'e bir mesaj atmıştır. Evet arkadaşlar, Murat Dalkılıç hala Hande Erçel'le barışmak istiyor. Lakin bu görüntülerden de gördüğümüz gibi Hande Erçel Murat Dalkılıç'a hiç de bakmamış ve başını aşağıya salarak öylece keyfine bakmış. İşte bu kadar arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.